Çemberde yay uzunluğunu bulmak veya çemberde çember parçasının uzunluğunu bulmakla ilgili sorular çözüyoruz. 7. sorudan başlıyoruz. Yandaki O merkezli çemberde OB yarıçapının uzunluğu 36 cm, AOB merkez açısının ölçüsü 30 derece olduğuna göre AB yayının uzunluğu kaç santimetredir? AB yayının uzunluğu eşittir 2 pi r alfa bölü 360 eşittir diyorum burada. 2 pi yerine 3 alıyoruz. R yerine 36, merkez açı yerine 30 bölü 360. Şöyle bir sıfır silersek, şöyle bir sıfır 10'a bölmüş oluruz. 36'ya bölersek burası 1 olur. AB yayının uzunluğu eşittir 2 çarpı 3 çarpı 3 olur. O da eşittir 18 santimetre yapar. AB yayının uzunluğu 18 santimetre. 10. soru, yandaki O merkezli çemberde OB yarıçapı 16 santimetre, AOB merkez açısının ölçüsü 165 derece olduğuna göre AB yayının uzunluğu kaç santimetredir? Pi'yi 3 alınız diyor. AB yayının uzunluğu eşittir 2 çarpı pi çarpı r çarpı alfa, yani çemberin çevre uzunluğu ile merkez açı çarpılır. Çarpım 360 dereceye bölünür. 2 pi 3 r 16, merkez açı 165 bölü 360. Şimdi 2 ile 3'ü çarptık 6. 360'ı 6'ya böldüm. 60 oldu. 4'e böldüm 4, 4'e böldüm 15 oldu. Şimdi 165'i 15'e bölersem bir defa var. 16'dan 15'i çıkarırsam 1, 15'te 15 bir defa var. AB yayının uzunluğu eşittir 4 çarpı 11, o da eşittir 44 santimetre. 8. soru, yandaki O merkezli çemberde OB uzunluğu, yani OB yarıçapının uzunluğu 45 santimetre, AOB merkez açısının ölçüsü 20 derece olduğuna göre AB yayının uzunluğu kaç santimetredir? AB yayının uzunluğu eşittir çemberin çevresi çarpı merkez açı bölü 360 derece. O da eşittir 2 çarpı pi diyor 3 al. 2 çarpı 3 çarpı yarıçap 45, merkez açı 20 bölü 360. Şimdi birer sıfır yok ediyoruz şöyle.
45'i 9'a bölersem 5, 9'a bölersem 4. 2 kere 2 4 eder. 4'ü de buradan siliyorum. AB yayının uzunluğu eşittir 3 çarpı 5, o da eşittir 15 santimetre olur. AB yayının uzunluğu 15 santimetre olur. 11. soru. Yandaki O merkezli çemberde OB yarıçapı 24 santimetre, AOB merkez açısı 130 derece olduğuna göre AB yayının uzunluğu kaç santimetredir diye soruyor. Çemberin çevresi çarpı merkez açı, yani alfa bölü 360, 2 çarpı 3 çarpı 24 çarpı 130 bölü 360. 10'a böldüm şu şekilde. 2 ile 3'ü çarptım. 6, 6'ya böldüm 6, 6'ya böldüm 24'ü 4. AB yayının uzunluğu eşittir 4 çarpı 13, o da eşittir 52 santimetre. 9. soru. Yandaki O merkezli çemberde OB yarıçapının uzunluğu 24 santimetre. AOB merkez açısının ölçüsü 105 derece olduğuna göre AB yayının uzunluğu kaç santimetredir? 2 pi r alfa bölü 360 eşittir 2 çarpı 3 çarpı 24 çarpı 105 bölü 360. Şimdi 12'ye bölersek burası 2 olur. 12'ye bölersek burası 30 olur. 2 kere 3 6 yapar. 6'ya bölersek burası 5 olur. 105'i 5'e bölersek burası 21 olur. 5 kere 1 5, 5 kere 2 10. AB yayının uzunluğu eşittir 2 çarpı 21. O da eşittir 42 santimetre olur. 2, 3, 6. 6'ya böldük 5. 105'i 5'e böldük 21. 21 ile 2'yi çarptı 42 santimetre. 12. soru. Yandaki O merkezli çemberde OB yarıçapının uzunluğu 48 santimetre ve AOB merkez açısının ölçüsü 125 derece olduğuna göre AB yayının uzunluğu kaç santimetredir? AB yayının uzunluğu eşittir 2 pi r alfa bölü 360 eşittir Merkez açısı 125, 360. Şimdi 2 ile 3'ü çarptık 60, 60'a böldük. 2 kere 3'ü çarptık 6, 360'a 6'ya böldük 60, 12'ye böldük burayı 4, 12'ye böldük burayı 5. 125'i 5'e böldük 25. Şimdi AB yayının uzunluğu 4 çarpı 25, o da eşittir 100 santimetre olur. Sevgili öğrenciler, çember parçasının uzunluğu veya yay uzunluğu ile ilgili sorular çözdük. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.